Ben Profesör Doktor Ümit İnceboz. Bugün sizlere endometriozis, yani diğer ismiyle çikolata kisti hastalığı ve tüp bebek açısından önemli hususlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Çikolata kisti hastalığı, yani tıbbi ismiyle endometriozis, yaklaşık 10 kadında bir tanesinde görülen önemli bir hastalık. Normalde her şeyiyle normal olan bir çiftin aylık gebeliğe ulaşma şansı yaklaşık %20'lerde ise çikolata kisti hastalığı olan, diğer her şeyi normal olan bir kadında ve eşinde aylık gebeliğe ulaşma şansı %5'ler civarında. Demek ki bir şekilde etki ediyor. Peki biz hangi durumda tüp bebek yapmayı arzu ediyoruz? Bunlardan bir tanesi yumurtalık rezervi ciddi olarak azalmış olan kişiler. Diğer önemli husus tüplerin kapalı olması. Bunun dışında karın içerisinde bazı yapışıklıklar meydana gelebiliyor. Elbette başka problemlerde de, örneğin erkek faktörü ve benzeri gibi problemlerde de tüp bebek gerekli olabiliyor bu tür olgularda. Peki tüp bebek yönteminde özellikle tercih edilen bir ilaç var mı? Bunun yanıtı yapılan araştırmalara göre ilaçların birbirine üstünlüğü yok. Yani herhangi bir ilacı kullanabiliyoruz tüp bebekte kullana geldiğimiz ilaçları. Tüp bebek yapacaksak eğer bu olgulara hem yumurta rezervinin azlığı da dikkate alınarak hem embriyo kalitesindeki bazı değişiklikler dikkate alınarak bunlar da yumurta birikimi yapmak, yumurta toplamak daha doğrusu, sonra embriyo halinde biriktirip dondurmak daha akıllıca ve daha sonra çözdürüp yerleştirmek gebelik şansını bir parça daha artırıyor. Yani bizim deyimimizle taze değil de dondurulmuş çözülmüş embriyo transferi bu olgu grubunda başarıya daha fazla yol açıyor. Sonuç olarak çikolata kisti hastalığı ve tüp bebek durumu önem arz ediyor. İlla bu olgularda tüp bebek gerekmiyor. Bu mesajı tekrardan vermek istiyorum. Herkese istediği sayıda, istediği zamanda evlat diliyorum. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.